Harvard Üniversitesi'nde psikoloji ve psikiyatri eğitimi veren Boris'le tıp doktoru olan Sarah, Rusya'dan Amerika'ya göçen Yahudi bir aileydi. bir Nisan bin sekiz yüz doksan sekizde çiftin bir oğulları oldu. İşte o çocuk bu hikayenin kahramanı William James Sidis'ti. William henüz altı aylık olmuştu ki alfabeyi çözdü. Alfabeyi sayan altı aylık bir bebek. Yemin ediyorum koy korku filmine, izleyici perişan olsun. Bebeğin yapabildikleri bununla da kalmadı. Mesela William on sekiz aylıkken sıkı bir New York Times okuru oldu. üç yaşındayken de Latince'yi öğrendi. E tabi anne doktor olunca. Sarah da çocuğunun minik bir dahi olduğunu görünce işi gücü bıraktı ve tüm zamanını William'la geçirmeye başladı. Yıllar geçti ve William okul çağına geldi. Birinci sınıfı bir günde, ikinci sınıfı birkaç günde, üçüncü sınıfı üç ayda, dördüncü sınıfı bir haftada, beşinci sınıfı on beş haftada, altı ve yedinci sınıfları ise toplam beş buçuk haftada bitirdi. Çok temiz. Bizim lise zamanlarımız William'ın altı yaşına falan denk geliyor. Yani çocuk altı yaşındayken lise seviyesindeki bir öğrenciye denkmiş. Ayrıca daha sekiz yaşına basmamışken İngilizce, Latince, Yunanca, İbranice, Fransızca, Almanca ve Rusçayı gayet güzel konuşuyordu William. Hal böyle olunca basın da William'a inanılmaz ilgi gösterdi. New York Times bile birçok kez William'a yer verdi. Bütün Amerika bu harika çocuğu artık yakından tanıyor ve takip ediyordu. William'ın günde bir dil öğrenebilecek kadar zeki olduğu söylenir. Hatta dili öğrendikten sonraki gün bildiği diğer dillerle çapraz mukayese ve tercüme yapabilir duruma geliyormuş. Peki şuna ne dersiniz? kırk dil konuşabilen William, Vendergood adında bir dil de üretmiştir. Yıllar önceki ya da uzak gelecekteki bir tarihin hangi güne denk geldiğini hesaplayabiliyordu. Yahu bunlar da bir şey mi? Çocuk anatomi üzerine makaleler bile yazıyordu. Daha da acayibini söyleyeyim. on bir yaşındayken Harvard Üniversitesi'ne girdi. Gerçi daha sekiz yaşındayken girme hakkı kazanmıştı ama Harvard Üniversitesi Karar Kurulu yeterince duygusal olgunluğa ulaşmadığı gerekçesiyle William'ı okula almadı. Harvard'ın yeterli bulduğu duygusal olgunluğa on bir yaşındayken ulaşmış bir çocuktan bahsediyoruz. Daha sen ben ulaştık mı acaba o olgunluğa? Harvard'a girdiği ilk yıl, yani henüz on bir yaşındayken dört boyutlu objeler hakkında ders vermeye başladı. William bu dersleri fakülteden bağımsız veriyordu. Ancak verdiği konferanslara Harvard'daki öğretim görevlileri ve profesörler de katılıyordu. Derken William on altı yaşına geldi ve Harvard'da hukuk eğitimi almaya başladı. Ayrıca ateistti, sosyalist ve komünist eylemlere katılır, bireye çok önem verirdi. Nitekim bin dokuz yüz on dokuzun bir Mayıs'ında katıldığı gösterilerde tutuklandı ve hükümet tarafından hapse atıldı. Ailesinin çabalarıyla cezası ev hapsine çevrildi. Ondan yıllardır övgüyle bahseden, onu harika çocuk ilan eden basın artık onu en ağır şekilde eleştiriyordu. Bu yüzden de William yavaş yavaş bilimden uzaklaştı. Hayatını idame ettirecek parayı kazanabileceği ufak çaplı işlerde çalıştı. Hayatı boyunca birkaç kitap yazdı ve ömrünün son dönemlerinde kırk dil öğrendi.
on yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk dörtte de beyin kanaması geçirerek sessizce göçüp gitti. William James Sidis'in I Q'su kaçtı? Bununla ilgili yazılı bir kaynak yok. Ancak kardeşinin onu bir psikoloğa götürdüğü, I Q testine soktuğu ve ölçülen I Q'sunun iki yüz elli ila üç yüz arasında olduğu biliniyor. Hatta bu dahi adam bin dokuz yüz yirmi beşte yazdığı The Animate and the Inanimate adlı makalesinde uzayda ışığı bile yutan termodinamik alanlardan bahsetti ki bu da kara delik oluyor. Peki William bu kadar zeki olmasına rağmen neden kimilerince başarısız bulunuyor? Kim bilir, belki bu zekasını nereye yoğunlaştırması gerektiğini bilememiştir. Belki de zeki ama tembeldir. Olamaz mı? Olabilir. Belki de görüşlerinden dolayı zekiydi ama bir baltaya sap olamadı propagandası yapılmıştır. Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz.